Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Şu anda beni kim izliyorsa, hangi abonem, hangi takipçim izliyorsa bu falım onun olsun sevgili arkadaşlarım. Bu falım ona gitsin. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. E, kolektif bir açılım olacak. İzleyene özel genel bir fal olacak sevgili dostlar. Şu anda beni hangi takipçim, hangi abonem izliyorsa ben sizin niyetlerinizi baz alarak bu kahve fincanını açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Niyetime sadece abone olan takipçilerimi e, katıyorum. Abone olmayanları katmıyorum sevgili arkadaşlarım. E, çünkü emeğe saygı duyuyoruz e, ve bize de bu şekilde destek göstermeniz gerekiyor ki kanalımız güzel bir şekilde ilerlesin. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden sizleri neler bekliyor? Kısa dönem kahve falınız geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Şu fincanınızın içi. Şöyle baktığımızda ilk şuradan başlayalım. Burada çok e, kasvetli bir hava sezdim arkadaşlar. Yani fincanınızı açar açmaz e, sanki o ruhunuzdaki kasvet üzerinize yapışmış gibi. E, kendinize bu kadar eziyet edeceğiniz aslında e, hiçbir şey yok ortada. Sadece biraz sakin olmanız ve kendinizi dinlemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. E, gerçekten hep başkalarını düşünmekten kendi isteklerinizi, kendi hayallerinizi bir kenara atmışsınız. E, tabii ki yaşadığınız e, talihsizlikleri paylaştığınız, e, burada uzun boylu, iri gözlü bir kız arkadaşınızı görüyorum burada arkadaşlarım. E, ona vereceği, e, vereceğiniz tavsiyelere, e, onları, onun vereceği tavsiyelere kulak asmanızı öneririm. E, çünkü bakarsınız yaşı küçük olur, size çok büyük tavsiyeler verir, işinize yarar. Bakarsınız yaşı çok büyük olur, e, ama verdiği tavsiyeler sadece e, yıllar öncesinin tavsiyeleridir. E, tabii ki kimden ne tavsiye alacağınız da bu süreçte çok önemli sevgili dostlar. Şimdi olaylara dışarıdan bakabildiği için aslında size yardımcı olacaktır. E, fincanınızda böyle daha dikkatli detaylara indiğim zaman e, resmen bir labirent çıktı. E, bu labirentin e, tabii ki çeşitli yerlerinde ise e, size farklı mesajlar var arkadaşlar. Bu farklı mesajlar ne? Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu labirent sizin hayatınızda e, ciddi bir yola çıktığınızın göstergesi. E, bu tecrübeleri yaşamaya başlamışsınız bile. E, yalnız bir sorununuz var. E, siz labirentin yollarını değil, tünellerini deneyimlemek istiyorsunuz. Yani arada aslında baktığınız zaman e, bir ton fark var sevgili arkadaşlarım. Yaptıklarınızın sonucunu anında görmek istiyorsunuz. Yani böyle e, uzun uzağa diye size göre değil.
Yani bir konu varsa ortada pat diye çözülmeli. Siz bir soru sorduğunuz zaman karşıdan cevabı alabilmelisiniz. Eğer karşıdaki insan allem edip kullem edip A, B, C diye sayıklamaya başlıyorsa zaten siz otomatikman o kişiden uzaklaşıyorsunuz. Şimdi fakat e, unutmayınız ki sevgili arkadaşlarım, mükafat da ceza da e, tam gelmesi gereken zamanda gelir. Ne bir eksik ne bir fazla. E, şimdi şöyle döndüğümüzde üç ay içinde sevgili arkadaşlarım e, önce bir düşüş ve hemen ardından beklemediğiniz bir yükselişe geç-, geçmişsiniz bile. üç aydan beri ben biz, sizin düşüşte olduğunuzu, bu Haziran ayı itibariyle bir yükselişe tamamen geçtiğinizi, bu neden olacak sizin çabalarınız sayesinde gerçekleşecek. E, alacağınız görevin e, sabit olmayacağını hissediyorum. E, başlangıçta e, bu dönemsel bir şey olabilir fakat sonradan kemikleşmiş bir kadroya gireceksiniz. Yani baştan taşeron gibi çalışacaksınız. Daha sonra kadroya dahil olacağınız bir iş sizleri bekliyor sevgili takipçilerim. Şöyle söyleyeyim, e, çatallı bir şeridin ucunda güçlü bir çarpı işareti. Çevrenizde e, pek iyi anlaşamadığınız kişiler var. E, bu kişilere karşı bir adım atmak isterseniz önünüzdeki günler tam sırası. E, yani yaşanacak pozitif gelişmeler e, sizin daha iyi kendinizi hissetmenizi sağlayacak. E, şimdi telvelerinizde e, uzun kıvrımlı bir kamçının çevrenizde e, resmen salladığınızı görüyorum. Kendinize dert ettiğiniz bazı sıkıntılarınız var. Bu konuları yakın çevrenizde paylaşmanız sizi rahatlatacak. Yani bu üzerinizdeki stresi hafifletecek. E, güzel günlerse bu stressiz hayattan sonra başlayacak. E, eyvallah derseniz her şey olur biter. Ama ben sizin e, istiyorum ki her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda, daha detaylara indiğimizde bir el işareti. Bunun iki anlamı var. Ee, ben yukarıya doğru gör-, gördüğüm bu el, açılan bu el, e, artık her şeyden, güzel şeylerden tadım almanızın zamanının geldiğini gösteriyor. E, hatta bunu küçük bir adaya düştünüz ama bir bakmışsınız ki yanınızda bir valiz para. Şimdi siz o adada o parayı ne yapacaksınız değil mi? Şimdi adada yaşayabilmek için e, suyun, elektriğin ya da yemenin, içmenin olması lazım. O parası hiçbir işinize yaramayacak. Ama e, bu para size o adada değil, tam da yaşadığımız bu güzel günlerde gelecek. Güzel günler diyorum. Eğer şu anda hala sağlıklıysanız e, çok güzel günler yaşıyoruz sevgili arkadaşlarım. Çünkü sağlığını, bakın bu lanet pislik hastalığa e, gerçekten yakalanan bir sürü insan var ve bir hiç uğruna gerçekten ölen insanlar var. Yani bir hiç uğruna. Basit, yani basit gördüğümüz bu e, vebadan sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda burada çok net bir telefon çıktı.
E, bu telefon haberi geliyor. Bu telefon haberinde ne olacak? Diyecek ki dünya bir yana, sen bir yana. Aha, pat diye şaşıracaksınız. Ben bu eşiniz midir, nişanlınız mıdır bilmiyorum ama size diyeceği şu. Belki şu anda bir ayrılık yaşıyorsunuz. Siz zannediyorsunuz ki o ailesini dinliyor, ailesinin ağzına bakıyor. Evet, ailesini dinliyor, ailesinin ağzına bakıyor. Ama onlar da artık şey istiyorlar. O mu biz mi? Siz de onu istiyorsunuz. Ben miyim onlar mı? Arada bu dengeyi kurabilecek o kapasite onda var. Bunu düşünebilir. Diyecek ki sen ailemsin, o da sevdiğim kişi. Ve bir telefon gelecek. Bu telefonda diyecek ki dünya bir yana, sen bir yana. Aha, pat diye şaşıracaksınız. Ne olduğunuzu bilemeyeceksiniz. Hatta bu kişiden asla beklemediğiniz bir şey, tahmin etmeyeceğiniz bir şey. Diyeceksiniz ki yok ya, mümkün değil demez. Diyecek. Çünkü bakacak ki ailesinin yanında gün geçmiyor. Bunlar bunu sıkıyorlar, daraltıyorlar, bunaltıyorlar. Ee, sizin yanınızdayken bakacak ne kadar rahat. Ben diyecek büyük bir eşeklik ettim, hata ettim. Ben e, yol geçmeden, fazla uzun zaman geçmeden ben döneyim, bir U dönüşü yapayım. Tabii ki yerseniz, kabul ederseniz. Tabii ki aranızda muhakkak ki büyük problemler olmuştur. Eğer olmadıysa da muhakkak aile faktörü vardır. Eğer ailesini bu kişi geri bırakarak size bu telefonu açarsa sakın hayır demeyin. Bir daha bu kişi bu kelimeyi kullanmaz çünkü arkadaşlar. Bunu kesin söylüyorum. Şimdi burada e, kapalı bir ağız çıkmış e, ama iri dudak. İri dudaklı bir kadın ama kapalı ağız. Sırlı mı sırlı, çok iyi sır tutan. Ağzından bu kişinin tek bir cümle bile alamazsınız. Tek bir kelime bile alamazsınız. E, ve bu konuşurken o kadar pozitif şeyler bu kişinin ağzından çıkıyor ki. Yani bu kişiye karşısında on kişi olsa, yirmi kişi olsa e, asla inanmamazlık yapmaz. Belki ben bile inanırım. Yersem tabii ki. Asla inanmam da e, neticede e, bir hissiyatımız var arkadaşlar. Bir kişiye baktığım zaman da az çok az buz neyin ne olduğunu e, anlarım. E, bu tehlike sizin yakınınızda. Bakın görünüşü çok güzel. Ağzı kapalı, sır, dost gibi görünen harika bir insan. Ama e, dudakları iri bir kadından bahsediyorum. Dudakları böyle gösterişli iri bir kadın. Pozitif konuşuyor. Böyle bir konuştuğu zaman oh şakır şakır bülbül gibi ötüyor. Ama bir de bunun eksileri var. O on kişiyi orada büyülerken, ağzını kapatırken içten içe de nasıl olsa ben bu kadar insanı kandırdım ama yapacağımı da yapayım, nasıl olsa inanmazlar diyor. Yanlış. Sakın inanmayın sevgili arkadaşlarım. Ee, şimdi yapmış olduğunuz bir işin sonucunu bekliyorsunuz. Bu sonuç bir mahkeme işi midir bilmiyorum. Yani aslında bu işe girdiğinizde de bir anda pişman olmuşsunuz bu mahkemelik işe. Hani beni buraya kim soktu, kim itti, onu bunu derken bir bakmışsınız kendinizi mahkemede almışsınız. E, bu yakınlarda mahkemesi olan arkadaşlarım Haziran ayı sonu itibariyle e, dolu olan burada e, bardak var. E, sonuç çok kısa bir zaman içinde netlik kazanıyor sevgili arkadaşlarım.
Adet adet saydığınız bir şey var. Yani önünüze böyle sehpaya, masaya almışsınız. Resmen tek tek sayıyorsunuz. Adet adet sayıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ee, şöyle söyleyeyim. İşinizde yolunuza çıkacak olan problemleri ayırıyorsunuz. Çıkmayacak olan kişileri ayırıyorsunuz. Yani siz bunu aslında kişiler olarak bakıyorsunuz. Olaylar hayatımızda her zaman olacak. O konular hayatımızda her zaman olacak. Siz bunları adet adet ayırıyorsunuz ki benim önüme kimler engel çıkartabilir, kimler çıkartamaz. Ona göre bir plan yapacaksınız. Ben sizin hislerinizin şu anda tam da yerinde olduğunu düşünüyorum. Hislerinize göre ilerleyin arkadaşlarım. Tabii ki bunun yanında mantığınızı da asla ihmal etmeyin. Ama kalbinizi bir yere bırakın. Yani ruhsal olarak düşünmeyi bir kenara bırakın. Şu anda bir kenara bırakın. Mantık sizi doğru yola götürecektir sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Şu da tabağımız. Sevgili arkadaşlarım şöyle göstereyim, sizler de görün. Sayılar, sayılar, zaman ve vakit. Zamanınız yettiği, yettiği yere kadar, vaktinizin olduğu yere kadar ay veya yıl olarak değerlendirebilir. Zaten şu yılın bitmesine de ne kaldı? altı ay. Ee, sayılar gerçekten fincanınız, fincan tabağınızın orta, ortasında çıktığı için e, Haziran ayı itibariyle altıncı bir yılın ortası Haziran ayı altıncı altıncı ay oluyor arkadaşlar. Ve Haziran ayı itibariyle e, gün olarak değerlendirdiğimizde düşündüğünüz işte her neyse oldukça istediğiniz güzel sonuçları almaya başlayacaksınız. Cesaretli davranmaya özen gösterin. E, sayı olarak otuz günü kapsayan bir süreçte sevgili arkadaşlarım, bu ayda tutun o yılanın kafasını kopartın. Tutun ve kopartın, o elinizde kalmayacak. Artık o gücün size geçtiği anlamını gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.